Ama Şeyh Nazım Hocam bir başkadır tabii.
İnşallah.
<laughs> Dünya tatlısıdır.
<laughs>
Ben onu çok seviyorum. Hepsi birbirinden güzel ama ben hocamı da çok çok seviyorum. Yani tanıyan, gören bilir. Allah ömrünü uzun etsin. Herkes dua etsin. Hocamızın ömrü uzun olsun.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Yani çok şahane insan.
İnşallah. Evet hocam. Maşallah.
Çok çok şahane insan. Ya bu kadar nüktedan olması bir insanın, bu kadar güzel konuşması hayret ya maşallah.
Maşallah. Evet. Maşallah.
Maşallah.
Ya mucize, harika, mucize, keramet yani inşallah.
Evet. İnşallah.
Beraber yemek yemek, beraber sohbet etmek acayip güzeldir hocamızla maşallah.
Evet hocam maşallah.
Daha hala aklımda diyorum ya. <laughs> Mumbar dolmasını çok seviyor hocamız.
İnşallah hocam.
Bir mumbar dolması yapmamız şart.
İnşallah hocam.
Aklımda kaldı. <laughs>
İnşallah.
Yüksel abimiz de çok temiz, mübarek bir insandır.
İnşallah.
Çok mütevazi. Geçenlerde iftardaydı. Maşallah böyle dinçliği de çok iyi. Çok hoşuma gitti elhamdülillah. Mesela geçen yıllar onu yıpratmamış. Bayağı dinç. Yani öyle hep kalp ehli.
İnşallah hocam.
Çok nezaketli, çok efendidir maşallah. Ama Şeyh Nazım Hocam bir tanedir. <laughs> Şeyh Nazım Hocam'a ben laf söyletmem.
Maşallah. Evet hocam.
Hiç kimse diyemez.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Bu hocam filmine göstermiştiniz.
Evet.
Vekillerinden Ahmet Yasin hocamızın konuşması.
Ahmet Yasin hocamız Şeyh Nazım hocamızın güzel bahçesinin güzel gülü.
Evet.
Evet maşallah.
Maşallah.
Şeyh Nazım hocamız güzel gül yetiştirir.
Evet maşallah.
Güzel gül yetiştirir.
Maşallah.
Hepsi birbirinden güzeldir güllerinin inşallah.
Maşallah.
Şeyh Ahmet Yasin de o tasavvuf terbiyesine yetişmiş mübarek ve muhterem bir insandır. Es-Seyit'tir. Peygamber Efendimiz neslindendir.
Maşallah. Evet.
Maşallah.
Akrabamdır yani <laughs> inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah. <laughs>
Şeyh Nazım hocamız da hem Hasen'i hem Hüseyin'i saf kan seyittir yani maşallah böyle.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah. Yani bazen mesela sırf Haseni olur seyitler, bazen Hüseyin olur.
Evet.
Yani ya seyit ya şerif olurlar. Şeyh Nazım hocamız hem Haseni hem Hüseyin'idir.
Maşallah.
Hem seyit hem şeriftir. Yani şecereli seyittir.
Evet.
O tombul gözlüklü Habertürk'ün meşhur akıl danesi acayip bunalmış.
Evet. Evet.
Acayip bunalmış seyit olmasından hocamızın.
Evet.
Sanki nüfus müdürü nereden biliyorsa kendince böyle seyitliğini kıskanan bir üslup kullanmış.
Evet.
Hocamızın şeceresi ispatlıdır. Çok açıktır. Herkes bilir ayrıca seyit olduğunu.
Evet.
Ha nereden biliyoruz biliyor musun? Bir de yüzünden anlıyoruz.
İnşallah.
Nurundan anlıyoruz. İnanmıyorsa, illa inanmıyorsa o mübarek şeyhimizin sakalının bir tane tüyünü ben onlara göndereyim. Gitsin baksınlar genetik meraklısıysalar yaşa. Seyit olduğunu oradan da anlarlar.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Saf seyittir inşallah. Bir güzellik. Yoksa tabii ki bütün insanlar birbirine eşittir. Yani hepimiz Adem'in evlatlarıyız. Ama Peygamberimiz böyle diyor. Yani bu şekilde diyor.
İnşallah hocam.
Seyitler nesli Mehdi'nin yardımcısı olacaklar.